Sayın taraftarlarımız patlayıcı madde atmayın.
Ne oldu lan? Şarjın mı bitti? Şarjın mı?
Yok bitmedi de koydum ya.
Hocam buyurun. Buyurun hocam. Bir, bir sıfır! Bir sıfır! Tamam hocam, Allah razı olsun. Uğurluyoruz hocam. Çok teşekkür ederim.
Ee, Karacaahmet Gençspor bir sıfır öne geçti bu sürede. Bu arada Ömer Faruk karşı karşıya pası veriyor, vuruyor ve top ağlarda. Skor bir bir oluyor Ahmetpaşaspor. Maçta durumu bir bir yapıyor. İkinci yarıya resmen golle başladı Ahmetpaşaspor. Gol atan oyuncu on yedi Şener Kasal şişirdi. Hasan Kaplan alamadı. Zekeriya. Zekeriya'dan Hasan Hüseyin Uyanık. Hasan Çakar'a geçer mi? Geçmedi. Hasan Kaplan'la tekrar. Araya atılan top Hasan Çakar. Tehlike olur mu acaba? Açıyor ortayı. Halil vuramadı. Furkan yüzde yüz golü kaçırıyor.
Furkan etme gülüm ya, ayağına tut ya.
Furkan Aykın bomboş bir pozisyon. Kale ağzında topu dışarı vuruyor. altmış altıyı gösteriyor. İhsaniye İlçe Stadı'nda skor bir bir. Furkan Aykın. Furkan. Furkan. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol Furkan Aykın. İnanılmaz bir gol atıyor Furkan Aykın. Topu resmen çatala gönderdi. Karacaahmet Gençspor Furkan Aykın'la iki bir öne geçiyor. Furkan için bu gol, gol krallığı demek. Bakalım gol krallığından sonra şampiyonluk da gelecek mi?
Ahmetpaşaspor beraber günü. Arka direği açan top, bir müdahale defanstan. Kale ağzına şişirme bir top yine. Arka direkte bomboş Ömer Faruk. Ömer Faruk ısı geçti. Bir vuruş. Defanstan dönen top. Ömer Faruk iki iki. Ömer Faruk Gökçe skor iki iki yapıyor. Ahmetpaşaspor maçta bir kez daha beraberliği yakalıyor. Evet, Ömer Faruk Gökçe tribünlere gidip sevindiği için sarı kart görecek. Maçta durum iki iki. Tekrar eşitlik var. İnanılmaz bir maç. Gerçekten nefes nefese.
Gol! Gol lan! Aslanım! Kaya! Furkan!
Mert Oruçlular atışa izin verdi. Hakkı Aydoğan avutu dikiyor ve maç bitiyor. Karacaahmet Spor'la Ahmetpaşaspor üç iki bitiyor ama şampiyon belli olmuyor. Artık Düzağaç maçını bekleyecek Ahmetpaşaspor. Karacaahmet Gençspor da bu maçı bekleyecek. Biz tekrar sizle görüşeceğiz. Maçın özetinde ve daha sonrasında. Karacaahmet Gençspor üç iki kazanıyor ama maç lig uzatmaya gidiyor. Şu anda Düzağaç maçını alırsa skor ve şampiyonluk o zaman belli olacak.
SPORAFYON T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Veli Soylan'la beraberiz. üç iki kaybettiniz ama hala hiçbir şey bitmedi. Neler düşünüyorsun?
Hala hiçbir şey bitmedi söylediğiniz gibi. Biz inanıyoruz. Önümüzdeki iki maçı da kazanıp Karacaahmet'le bir final daha oynayacağız. İlk maçta Alparslan Hocam hakemlerden çok şikayetçi olmuştu. Bugün de aynı serzenişte biz bulunacağız. Yani burada görmediği offside'lar, çalmadığı düdükler, burada faul yapılıyor, dönen topta faul oluyor, gol, gol yiyoruz. Yani gerek yok bu tip şeylere. Biz bir sezon emek verdik. Emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. Yani çok fazla bir şey istemiyoruz. Eksiyiz. Çok eksik geldik buraya.
Bugün neden böyle bir eksik kadroyla çıktınız? Sebebi neydi?
Yani e, hani amatör kümede böyle oluyor ya. Sezon çok uzadı ya.
Bir playoff maç daha belki gözükecek.
Haziran Haziran bitmek üzere. Temmuz'a girmek üzereyiz. Yani oyuncularımız mevsimlik çalışanları var vesaire. Yani mecburen elimizde olan kadroyla en iyisini yapmaya çalıştık. Ve oyuncularımı da gerçekten yürekten tebrik ediyorum. Çok iyi oynadılar.
Maç mücadele hiç bırakmadınız hocam.
Hiçbir şekilde bırakmadılar. Son ana kadar her birisine hakkım sonuna kadar helal olsun. Terin son damlasına kadar emek verdiler. Allah razı olsun hepsinden.
Hocam iki maç kaldı. Bunlar için neler düşünüyorsun?
Biz ikisini alacağız. Biz Karacaahmet'le bir final daha oynayacağız. Biz buna inanıyoruz. Yürekten inanıyoruz ve biz bu kupayı Ahmet Paşa'ya götüreceğiz.
Teşekkür ederiz hocam. Başarılı devam ederiz.
Rica ederim, size de başarılar. Sağ olun.
Evet, Adem Barlak'la beraberiz. Ee, Karacaahmet Gençlikspor sponsoru, başkanı, yöneticisi, her şey diyebiliriz. üç iki kazandığı zaman yetmedi diye düşünüyorum.
Evet.
Neler düşünüyorsun?
Ee, şu an rakibimizin daha iki maçı var oynayacağı.
Evet.
O maçların sonuçlarına bakacağız. O maç olmazsa da, o maçlarda puan kaybetmezlerse de görünüşte tarafsız sahada bir maç diyorlar. Bakacağız bakalım önümüzde.
Evet, Afyon'da oynanacağız sonra.
Biz şu an bugün burada yendik. Hem de eze eze yendik.
Büyük bir galibiyet.
Oyunun üstünlüğü tamamen bizdendi. Kaçırdığımız pozisyonlar ortada. Canlı yayın vardı zaten.
İlk yarıda, ilk yarıda özellikle büyük bir gol kaçırdınız.
Ya çok gol kaçırdık, çok harcadık.
dört beş tane.
Baskın oynadık. Hak eden biziz inşallah. Sonunda da şampiyon biz olacağız.
Evet. Buradan taraftara neler söylemek istersin? İnanılmaz destekleri vardı.
Taraftar bugün tek kelimeyle muhteşemdi. Desteğini bizden esirgemesin. Bu takım daha yeni başladı. Her sene bir üst lige çıkacağız inşallah. Hedefimiz bu yönde.
Başarının devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür.
Evet, yayındayız. Röportajlara devam ediyoruz. Hocam üç iki kazandığınız zaman yetmedi. Neler düşünüyorsun?
Kazandık. İyi oynadık.
İki maçını bekleyeceksiniz.
Beklemeyeceğiz abi. Biz lig statüsüne göre, talimatlara göre şampiyonuz. Federasyona başvuracağız. Bu kupa bizim. Ben öncelikle köyümüzden gelen seyirciyi tebrik ediyorum. Onları seviyorum. Bu kupa Karacaahmet'e girecek.
Büyük bir destekleri vardı hocam.
Evet, sağ olsunlar, geldiler, desteklediler. Şampiyonluğumuzu kutladılar. Yani bu takım daha ilerlere gidecek.
Hocam maça tekrar dönecek olursak aslında fark açacak pozisyonları da yakaladınız. İlk yarıda özellikle çok üstün oyununuz vardı.
Şimdi,
Fakat bir türlü öyle böyle iki fark yakalayamadınız. Neler düşünüyorsunuz?
şimdi şöyle bir kural var futbolda. Atamayanı atarlar. Eline gelen pozisyonları değerlendireceksin. En az sekiz on tane pozisyon kaçırdık. iki üç topuna geldiler. Gol attılar. Biz üç iki yendik. Avaraja göre biz şampiyonuz. Hiç kimse uğraşmasın. Biz gönüllerin şampiyonu.
Artı talimatnameye göre de şampiyonuz. Avarajımız büyük. Hiç kimse heveslenmesin, şampiyon Karacaahmet.
Playoff maçı yok mu diyorsunuz hocam?
Yok hocam, playoff maçı oynamadan şampiyonuz biz.
Teşekkür ederim hocam. Başarılı devam.
Başarılar.
Evet. SPORAFYON T V YouTube kanalında röportajlara devam ediyoruz. Başkanım üçü kazandınız ama yetmedi. Neler düşünüyorsunuz?
Üç kazandık yetmedi ama biz şöyle düşünüyoruz. Düzağaç bu maçı alacağını düşünüyoruz Ahmet Paşa'ya karşı. Allah nasip ederse şampiyonluğumuzu o gün ilan edeceğiz biz. Biz buralarda bu e, Ahmet Paşalı arkadaşlarla karşılaştığımızda bu lige fazlayız. Bu ligde en profesyonel biziz dediler. Biz ilk gün kurallarımız çekildiğinde hocalarımızın bize dediği tek şey siz bu lige fazlasınız. Biz bu lige fazlayız. Allah nasip ederse şampiyonluğumuzu o gün ilan edeceğiz. Bizden de desteğini esirgemeyen tüm Karacaahmet halkına teşekkür ediyorum. Biz başardık. İnşallah son maçta da kupamızı getirip köyümüzde kutlamamızı yapacağız.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben rica ederim. İnşallah senin de yeni hayatınızda başarılar dilerim.